Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Sabah işlerimi hallettim. Kahvaltı ettik. Öğlen şimaller gelecek. Onlar için böyle yemek falan bir şeyler hazırladık. Giyindim ve dedim ki neden bayram makyajımı birlikte yapmıyoruz? Hem sohbet etmiş oluruz hem de böyle özlemişim açıkçası. İtiraf ediyorum, böyle video çekerken hem konuşmayı hem de makyaj yapmayı. Saçlarımı akşam yıkandım ve şeyle bu sefer düzleştiriciyle düzleştirdim. Her türlü şey yapabiliyorum, uygun olabiliyor artık bu hafif katlı kesimlerde. Yüzümün şarıl şarıl parladığını <laughs> görebilirsiniz. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Bir de güneş kremi kullandığımız için bunu kullandım. Daha pembeyi açmadım. Başka bir gün makyajında gene açarız. Şimdilik böyle önüme aldım. Eksik çıkartmamışımdır İnşallah. Benim her zamanki bu flat kabuki fırçamla Estee Lauder'ın WR'ni kullanacağım. Artık kaç yıldır bende bu. Özel günlerde kullanıyorum ama müthiş bir fondöten diyebilirim. Eğer bütçeniz müsaitse inşallah basacak. Bütçeniz müsaitse kesinlikle öneririm. Şöyle alalım aynayı da. Haydi bakalım başlıyoruz. Nasılsınız? Bu arada hepinizin bayramı kutlu olsun. Bayram algınız nasıldır bilmiyorum ama sabah annemle konuştuğumuzda küçüklüğüm geldi aklıma. Babaannemlere, dedemlere giderdik kuzenlerle buluşmak için. Çok heyecanlı olurduk. Böyle lahmacun falan yaptırırlardı. Ona sevinirdik falan böyle işte harçlık alırdık. Onları kaybettikçe özellikle de babam vefat ettikten sonra da artık çok da fazla büyük kalmadı ailede. Şu anda biz ziyaret edilen oluyoruz. Eskiden ziyaret eden iken dediğim gibi Şimal ve Berk gelecek Allah'ın izniyle. Enteresan, çok böyle kutlamaları, özel günleri çok sevmediğimi fark ettim. Hani Allah'ın her günü özel ve o canlara birazcık da kıyılması açıkçası bana canımı yakıyor bir hayvansever olarak. Kurbanın çünkü çok daha farklı anlamları olduğunu düşünüyorum. Neyse, bu tabii ki böyle burada tartışılacak bir konu değil. Ama bunu da belirtmek istiyorum açıkçası. Haberlerde kaçanları görünce yaşasın koçum kaç diye böyle bağırıyorum. Neyse. Revolution Pro'nun hala bu var mı bilmiyorum ama bu acayip yoğun bir kapatıcı. Gözaltı kapatıcısı C9 bendeki numarası. Umarım bozulmamıştır deyip tekrar bir deneyeceğim. Şöyle yüzük parmağımı alacağım. Çok az kalmıştı zaten. Evet. Bakın şu kadarcık yani, hani kamera nerede? Hı. Bunu Bakar mısınız, böyle fondöten haline geldi resmen. Sevmediğim kısım yüzümün terlemesi. Pudra da sürünce böyle çamur gibi oluyor bazen. Uf, yazın makyaj gerçekten sıkıntı. Ya bakar mısınız, kapatıcılık falan. Hani direkt silgi gibi siliyor ve nemli bir bitişi var. Ben seviyorum göz altında nemli bitişi. Çok da pudra kullanmıyorum sabitlemek için. O kek görüntüsü çok hoşuma gitmiyor. Kırışıklıklarımız zaten var, doluyor. Yani isterseniz 2000 liralık ürün kullanın, isterseniz 20 liralık ürün kullanın. Doluyor maalesef arkadaşlar. Evet, şimdi bundan sonra ben kaşlarıma geçeyim. Artık son herhalde bitenlere koyacağım. Pretty'nin kaş maskarasını. İçeriden annemin sesi geliyor. Unuttu sanırım benim <laughs> makyaj videosu çektiğimi. Bir şey yapayım mı diye soruyor ama anlamadım. Bunu bulmak çok zor ya. Hani gratislerde var diye biliyordum. Gratis'e gittim, bir tanesinde yoktu kapasitede. Beaulis'inkini kullanıyorum biliyorsunuz son videolarda. Güzel ama bunun fırçası falan benim daha çok hoşuma gidiyor. <clears throat> Bakayım online'da araştırayım diyeceğim de. Bu da kargo ücreti vermek falan şey geliyor bana. Oldu mu? Oldu. Şu alnımın diplerine gelmemişim. Fondöten ne yapışan kıllar, nefretlik. Şimdi tabii hemen doluyor. O yüzden böyle şey yapayım. Bir oraya en azından düzleştirmek için bu Revolution'ın paletin ismi New Trace Naturals. Şu üstteki sarı gibi olan. Ondan bir göz kapaklarımı hemen geçeyim ki şey olmasın. En azından orası kırış kırış durmasın. Neler yapıyorsunuz? Evde misiniz? Tatile mi gittiniz? Anne baba, kayınvalide, kayınpeder ziyareti mi yapıyorsunuz? Yazın yani, sohbet edelim. Seviyorum. Şimdi rujuma uygun biraz böyle pembe tonlarında istiyorum ama böyle şu biraz koyu ama ondan katlanma bölgesine geçeceğim. Neden olmasın? Çünkü bugün bayram. Bunların da pigmentleri güzel bayağı arkadaşlar. Şimdi böyle şor, o bir anda bakar mısınız? Of. İşte çok güzeldi. Bunları çok iyi blend etmek gerekiyor.
Öbür gözümüze de geçelim. Ha, böyle şarap rengi gibi çok enteresan bir renk. Güzel bir renk. Sanırım istemeye istemeye pudralayacağım sanırım birazcık yüzümü. Yoksa bu sıcakta bu makyaj çekilmez olur benim için. Şöyle temiz bir fırçayla şurayı daha iyi dağıtayım da. Ay niye buraya kıl mı düştü acaba? Bir kaşındırma hali. Fazlasını aldık. İçeriden annem kendi konuşuyor. Ne yapalım, ne yapalım? Şöyle gene ortaya parmaklarımla şuradaki açık böyle simli pembe gibi var. İkinci renk onu. Şöyle. Oo. Bayağı bayağı. Bilmiyorum, hafif böyle bir kireçmiş gibi hissiyatı var ama şey yapayım şuradan birazcık temiz bir fırçayla. Pudra. Yani tek elimdeki bu da zaten pudra fondöten aslında. Dur bundan önce şey yapalım, kontür yapalım, sonra üzerine onunla sabitleriz. Farmasinin şöyle stick bronzer kontür ürünü gibi bir ürünü var. Başarılı. Şu nerede? Hı. Şu üçgen açılıyla baya böyle gri kahve gibi, yani kızıllık içermiyor. Şu burunda bir kontür yani olmuyor. Küçültemiyorum burnumun şu top kısmını. Çok ince iş gerekiyor <laughs> anladığım kadarıyla. Hı. Şimdi hemen şu pudrayla şöyle bir hafiften geçelim. Pervaneyi çalıştırsaydım keşke. Ama çok ses yapıyor. NC40'tı benim numaram. Geçen şeyde söylemiştim.
Şimdi bunun üstüne şey olacak mı sizce? Krem aydınlatıcı. Arzu iyice gözleri tamamlamadık. Unutmayalım ama şöyle pastelin şu Day Cream Highlighter'larından 11 numara. Çok başarılı ya, onu seviyorum ben. Geçen 2-3 sene oluyor mu alalı? Geçen yaz bayağı bir kullanmıştım. Bu yaz da elim gider sanıyorum. Yine şey yaparız. Bittiği zaman ışık, çünkü ben de böyle çaprazdan geliyor ya. Çok net göremiyoruz renkleri. Sanki böyle orantısız dağılıyormuş gibi. 10 dakika olmuş Arzu, hala konuşuyorsun. Sana. Kalem gözümün altına bu neydi bunun ismi? Rosier Rose. 12'li satılan renklerden şöyle bir mavi, hani turkuaz mavi gibi bir renk. Alt kirpik dibime uygulayacağım. Sıcakta bunlar da öyle çok akıyorlar ki. Bunların tabii akmama garantisi yok yani bu renklilerin. Allah'tan buğulu göz makyajı diye bir şey vardı hani. <laughs> Sanki çok özenmişsin de o hale getirmişsin gibi oluyor bazen. Gerçekten. Evet, maskarada bakalım şu, eğer böyle çok verim alamazsam bitenleri atacağım. İki maskara birden çıkarttım, bakalım hangisi. Teleskopik. Bu fırçalarla kirpiklerim iyi anlaşıyor, onu anladım. Zaten aldığım diğer Beaulis'in Fake It'i falan da bu tarz bir fırça. Biraz daha kalınıdır yanlış hatırlamıyor isem. Korkumdan ağladı. Ay sabahtan beri müzik dinliyordum, kafama dolaştı değil mi? Bengü'nün şarkısı. Gelmeyin üstüme. Ah. Telefon çalıyor içeride. Bir kat da şu Golden Rose'dan geçelim bakalım nasıl olacak. Üst kirpik dibime kalem çekmedim.
Sizde de şöyle oluyor mu? Ya bu bir kere daha kullanayım maskarayı, ondan sonra bir tane atacağım falan. Dur bir kere daha kullanayım falan diye diye bayağı uzun bir süre kullanıyorum ben şeyleri, maskaraları. Kaldıralım hemen. Ve allık olarak pembiş pembiş Görkito'nun, geçen videoda bahsetmiştim, sonra Instagram'da çektim. Şu neydi ismi, Pink Buket allığı. Çok güzel gerçekten. Böyle Görkem gibi bol bol uygulayacağım ben de. Çünkü bugün bayram, neden olmasın. Biraz daha mı öyle sık kıllı fırçayla mı? Ya. Heidi. Nasıl sıcak ya. Ah, dudaklarıma kalem bu sefer kullanacağım. Gene Golden Rose'un lip linerlarından numarasını söyleyeyim size. 524. Koyu renk ruj süreceğim. Hadi bakalım. Geliyor mu içeriden annemin sesi? Teyzem arıyor herhalde. Mersin'den muhtemelen. Evet, annem de havanın sıcaklığından yakınıyor şu anda. Ah, ve ruj olarak şu vinyl Maybelline'in rujlarından kaç 10 numara Lippy olması lazım. Evet, bu ilk çıkan renklerden. Bunu böyle iyice çalkalayıp kullanıyoruz. Bununla ilgili yorumlarımı Instagram'da yazmıştım. Bazı ürünler gibi bunun da çok çok abartıldığını, hele hele son dönemdeki fiyatlarına bakarsak <clears throat> artık çok mat rujlar böyle zaten dudaklar kuru oluyor. Şeyim geçti herhalde. Biraz daha parlak dudaklar seviyorum. Bu güzel parlak yapıyor ama tabii kalıcı değil. Neyse. Şimdi göreceğiz hep birlikte zaten. En kayı renklerinden biri. Vanilya kokuyor. <laughs> Evet, Arzu da içeride video çekiyor. Şimdi Öyle Instagram'da ya da işte paylaşımlarda gördüğünüz öyle şarıl şarıl parlaklık rengi yok. Hani iyice çalkalayın diyor. Tamam, çalkalıyoruz. Şey ister misiniz? Şurada görüyorsunuz parfümlerim var. Bargello ve neydi? Eiffel'den bir iki tane de orijinal var. Onlarla ilgili bir video çekmek istiyorum. Böyle işte notaları neye benzer falan. İlginizi çeker mi? Hani üstünden tekrar geçiyorum. Olabilecek maksimum parlaklık o. Ve geçen gün aklıma dudak renklendirme mi yapsam diye geldi. Bir anda hatta Şimal'le böyle konuştuk falan. Bizim dudaklar birazcık renksiz. Hani sürdüğümüz böyle işte glosslar falan böyle çok hoş durmuyor ama bayağı da uzun süre gidiyormuş sanırım. Bilemedim, karar veremedim. Ne diyorsunuz? O böyle bir şişiyor ya ilk günlerde. O biraz canımı sıkıyor. Bir de fiyatlar bayağı uçmuş sanırım. Gül suyumuzu da sıkalım. Ferahlayalım. Ve bayram makyajım hazır. Şimdi tripodla birlikte alıyorum sizi. Hep birlikte gün ışığına direkt karşıdan. Perde geçeyim mi? Hop, çiçeklerim. Böyle arkadaşlar. Maksat muhabbet olsun, maksat sizlerle sohbet etmek olsun. Ama gerçekten kalbimle, tüm kalbimle hepinizin bayramını kutluyorum. Ömrümüzün her günü bayram tadında geçsin, bayram gibi geçsin diyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. 17 dakika.